Körfez Otomasyon İşbirliği ile hazırlanan Aydın Kompanzasyon kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun kahramanları on bir K V motor, kombi sayaç, yıldız üçgen pano, kondansatör ve kondansatör kontaktörü. Ben motorumu çalıştırır çalıştırmaz aktif ledimle beraber reaktif ledimin de cayır cayır yanıp söndüğünü görüyorum. Hatta durum o kadar vahim ki reaktif ledi inanın bana aktif ledinden burun farkıyla önde. Öncelikli olarak kondansatörümün bütün çıkışlarını ölçüyorum. Değerleri düzgün ve doğru veriyor mu diye hepsini tek tek kontrol ediyorum. Yaptığım kontroller sonucunda her üç bacağının da aynı amper değerini verdiğini sizler de görmektesiniz arkadaşlar. Motoru kapatıyorum ve tekrardan geri devreye alıyorum. Yıldız kontaktörü devreye girdi. Üçgen kontaktörün devreye girmesiyle beraber kondansatörüm de devreye giriyor. Yaptığım hesaplamalar sonucunda bu kondansatörün on iki buçuk kilovarlık bir kondansatör olduğunu anlayabiliyorum. Şimdi sayaç üzerindeki değerleri inceleyeceğiz. Biz bu reaktifi hangi kalemden yiyoruz? Sayaç üzerinden beş sekiz sıfır ve sekiz sekiz sıfır değerlerini, yani indüktif ve kapasitif değerlerine tek tek bakalım. Evet, reaktif indüktif değerim gördüğünüz gibi bu. Kapasitif değerim almış başını gidiyor. Ya burada bir gariplik var. İnanamıyor ve gözlerimi siliyorum. Resmen kapasitif coşmuş, almış başını gidiyor. Normal şartlarda benim motorum şebekeden indüktif reaktif güç çekmesi gerekiyordu. Ama burada kapasitif çok fena. Defa defa değerleri kontrol ediyorum. Benim en doğru teşhisi koymam gerekiyor. A. İndüktif değerim de oynamaya başladı. Ne oldu? Zaten kapasitif hak getire. O aralıksız ve soluksuz bir şekilde resmen vitesi altıya attı, gazı dipledi. Haydi yavrum, otobanın sonunu hep beraber görecek gibiyiz. Ben bir bölgenin keşfine veyahut da arızasına gittiğim zaman öncelikle tesisatı anlamaya çalışırım arkadaşlar. Ve orada bulunan üniteleri defalarca devreye sokar ve devreden çıkartırım. Çünkü bir arıza ilk başta kendini gösteremeyebiliyor. Burası çok önemli bir husus. Kim ünite sık sık devreye girip çıkartıldığı zaman, kim ünite ise ısındığı zaman arıza durumuna geçebiliyor. İşte yaptığımız tespitin eksik veyahut da hatalı olmaması adına bu tip durumları daima göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Ayrıyetten kablolamanın sağlıklı mı, sağlıksız mı olduğunu da çok iyi bir şekilde anlamak gerekiyor. Ve çalıştığınız ünitelerin çalışma prensiplerini, çalışma gerilimlerini veyahut da onlara dair bütün teknik özelliklerini de çok iyi derecede kavramanız gerekiyor. Evet, bizim reaktif indüktif durdu. Reaktif kapasitifse Arap yarış atları gibi aldı başını gidiyor ve bu durum videonun sonuna kadar böyle devam edecek. Ben burada ilk başta aşırı kapasitif ve hatta aşırı kompanzasyon demiş olsaydım tespitim doğru ama eksik olacaktı. Burada doğru, aşırı kompanzasyon var. Bu bizim en büyük problemimiz. Ama aşırı kompanzasyonun yanında da reaktif indüktif değerin oynamış olması bize burada başka bir arızanın olduğunu da gösteriyor.
Ben kompanzasyonu her zaman tartıya benzetmişimdir. Tartı demişken aklıma bin dokuz yüz doksanlar, bin dokuz yüz doksanlar deyince de aklıma Küçük Emrah ve annesinin filmi geldi. Hadi izleyin bakalım, hatırlayacak mısınız bu filmi? Hatırlayanlar yorumda belirtsinler. Videomuzu seyredelim ve aradaki bağı kuralım.
Ne haber? İyilik, iki kilo üzüm versene bana.
Tecrübenin elinden kurtulacak düşman yoktur arkadaşlar. Zaten videonun başında da belirttim. on bir K V'lık motor için on iki buçuk kilovarlık kondansatör zaten fazlasıyla büyüktü. Dolayısıyla burada aşırı bir kompanzasyon vardı. Bunu videonun başında da söyledik. Peki indüktif reaktifin de bir ara yükseldiğini görmüştük. Bu neden oluyor? Arkadaşlar, kondansatör kontaktörünün gördüğünüz gibi R fazındaki girişi yanık. Bu kısımdaki ko-, ana kontak arızalanmış arkadaşlar. Bazen devreye giriyor, bazen devreden çıkıyor. Dolayısıyla devreden çıktığı zaman diliminde bizim şebekemiz hem kapasitiften hem de indüktif reaktiften cezaya giriyor arkadaşlar.